Evet arkadaşlar, 20. sorudayız ve son sorudayız. Şimdi yukarıda bir metin vermiş arkadaşlar. Bize diyor ki bu metin hangi sorunun aslında cevabıdır? Biz hangi soruyu sorarsak bu şıklarda yer alan ifadelerden hangisini soru olarak sorduğumuzda yukarıdaki metin bize cevap olarak arkadaşlar okunur. Bak burada bir çiçeğin sulamasıyla ilgili ne yapmış? Bize bilgi vermiş. Yani bir çiçeği fazla suladığınızda şöyle olur. Yani ihtiyacından fazla su verdiğinizde şunlar olur. Bize ne yapar arkadaşlar? Bu şekilde bize bilgi veriyor. Peki burada bir çiçeğin sulamasıyla ilgili bilgi verdiği için arkadaşlar soracağımız soru da bununla ilgili. O zaman sulamayla ilgili ne yapacağız? Bir soru soracağız. Şimdi A şıkkında demiş ki çiçekleri neden sulamamız gerekir? Burada çiçekler suya ihtiyaç duyuyor dememiş. Yani çiçeklerin sulamasıyla hangi aralıklarla ne kadar sulamanız gerektiğini söylüyor bize. Dolayısıyla arkadaşlar A olmaz. B'de de demiş ki her çiçek aynı oranda, burada farklı çiçeklerin farklı zamanlarda farklı miktarlarda su alması gerektiğini söylemediği için B şıkkındaki ifade de arkadaşlar bu metin için soracağımız bir soru değildir. C şıkkına baktığımızda çiçeği fazla sulamanın zararları nelerdir? Evet, işte tam da bundan bahsediyor. Yani bir çiçeği fazla suladığımızda işte ortaya çıkacak durumları bize anlatıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bu ifadeyi şu metindeki bilgiyi arkadaşlar anlatmak için ne yapacağız? Soru olarak sormamız gerekiyor. Tam da doğru soru arkadaşlar C şıkkında yer alıyor. Şimdi kuruyan bir çiçekten bahsetmediği için arkadaşlar ya da nasıl canlandırırız falan filan gibi herhangi bir bilgi vermemiş. Dolayısıyla D şıkkındaki ifadeyi de soru olarak soramayız. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Böyle Ceyhan oldu ve bir deneme çözümünün sonuna geldik. Tekrardan deneme çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.